Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde genetik mühendisliği, biyoteknoloji ve uygulama alanlarından bahsedeceğiz. Öncelikle genetik mühendisliği ve biyoteknolojinin genel bir tanımını yapıp ardından biyoteknolojik çalışmalar olan gen transferi, gen tedavisi, klonlama gibi kavramları öğreneceğiz. O zaman fazla zaman kaybetmeden konuya hızlıca bir giriş yapalım. Genetik mühendisliği nedir? Canlıların gen yapısıyla ilgili genlerin seçilmesi, çoğaltılması veya farklı canlılara aktarılması gibi çalışmalar yapar. Biyoteknoloji ise genetik mühendisliği çalışmaları sonucunda elde edilen bulgularla ürünler ortaya koyan bilim dalıdır. Yani genetik mühendisleri genlerle ilgili çalışmalar yapıyor, genleri çoğaltıyor, genleri seçiyor, genleri farklı canlılara aktarıyor. Biyoteknoloji ise bu uygulamalar sonucunda, bu çalışmalar sonucunda bir ürün ortaya koyan bilim dalı oluyor. Bu iki kavram arasındaki farkı anlayabilmek için genetik mühendisi ve biyoteknolog arasında gerçekleşen şu konuşmaya bir okuyalım. Genetik mühendisi diyor ki ben araştırma yapar, yöntem belirlerim. Biyoteknolog da diyor ki ben de senin yöntemini kullanır, bunlardan ürün elde ederim. Nasıl yani? Bir örnek verecek olursak insanda büyüme hormonu üreten gen bakterilere aktarılarak bakterilerin büyüme hormonu üretmesi sağlanır. Bu olayda bakteriye büyüme hormonu üreten genin aktarılması genetik mühendisliği tarafından gerçekleştirilirken hormonun ve ilaçların üretilmesi biyoteknolojik çalışma alanıdır. Yani insanda büyüme hormonunu üreten geni alıp bakteriye aktaran genetik mühendisleri iken bu hormonun üretilmesi ve bu hormondan ilaçların yapılması biyoteknolojik çalışma alanıdır. Yani biyoteknoloji ve genetik mühendisliği çalışmaları birbiriyle yakından ilişkilidir arkadaşlar. Bazı biyoteknolojik yöntemlerle tohum veriminin artırılması, hastalıklara dirençli bitkilerin elde edilmesi, ineklerde süt veriminin artırılması, yapay yün üretimi, raf ömrü uzun gıdaların üretilmesi, antibiyotik, hormon ve vitamin üretimi yapılıyor. Bir de geleneksel biyoteknoloji var. Geleneksel biyoteknoloji nedir? Sütten yoğurt, peynir yapılması, hamur mayalanması, sirke yapımı gibi daha çok ev ortamında gerçekleştirilen biyoteknolojik çalışmalara geleneksel biyoteknoloji diyoruz gençler. Bazen sorularda aşağıdakilerden hangisi geleneksel biyoteknolojik çalışmadır diye soruyor. Orada peynir yapılması, sütten yoğurt yapılması gibi şıklar oluyor. Bu şıkları işaretleyeceksiniz eğer geleneksel biyoteknolojiyi soruyorsa. Devam ediyoruz. Biyoteknolojiden canlı hücrelerin D N A ve genleri üzerinde işlemler yapılarak sağlık, tarım, hayvancılık gibi birçok alanda yararlanılıyor. Zaten yukarıda bazı örnekler vermiştik. Tohum veriminin artırılması tarım alanında yapılan bir çalışmayken hastalıklara dirençli bitkilerin elde edilmesi yine tarım alanında yapılan bir biyoteknolojik çalışma. İneklerde süt veriminin artırılması hayvancılık alanında yapılan bir biyoteknolojik çalışma. Yine aynı şekilde antibiyotik, hormon ve vitamin üretimi sağlık alanında yapılan biyoteknolojik çalışmalara örnek olarak verilebilir. Biyoteknolojik çalışmaların alanı çok geniştir arkadaşlar. Hemen hemen her alanda biyoteknolojiden faydalanılıyor. Sadece burada verilen örnekte sınırlı değil. Konu bittiğinde size verilen örneğin biyoteknolojik çalışma olup olmadığını rahat bir şekilde anlayabilir hale geleceksiniz zaten. Gen aktarımı, gen tedavisi, klonlama, ıslah, aşılama ve mikro enjeksiyon gibi biyoteknolojik uygulamalar var. Şimdi bu uygulamaların neler olduğunu sırayla inceleyeceğiz. Gen aktarımından başlayalım ve gen tedavisi, klonlama, ıslah çalışmaları şeklinde devam edelim arkadaşlar. Gen aktarımı nedir? Genetik mühendisleri tarafından D N A'nın bir bölümündeki genin başka bir canlıya aktarılmasına gen aktarımı denir arkadaşlar. Yani adı üzerinde A canlısından B canlısına bir gen transferi söz konusu. Gen aktarılan canlı daha önce sahip olmadığı özelliği kazanıyor. Çünkü ona yeni bir gen aktarılmıştır. Daha önce sahip olmadığı özelliği yeni aktarılan gen sayesinde kazanmış olabilir arkadaşlar. Mesela nasıl gerçekleşiyor bu olay? Örnek verelim. İnsülin geni taşıyan insan hücresi alınıyor. İnsülin nedir? Kan şekerini düzenleyen bir hormondur arkadaşlar. Bu hormonun hızlı bir şekilde üretilmesi için bakteriye aktarılıyor. İnsülin geni taşıyan insan hücresi alınıyor ve içinden insülin geni çıkarılıyor. Daha sonra bir bakteri alınıyor. Bakterinin plazmiti yani D N A'sı çıkarılıyor. Ardından insülin geni bakterinin plazmitine aktarılıyor. Daha sonra insülin geni taşıyan bakteri plazmiti tekrardan bakteriye aktarılıyor. Sonuç olarak artık bakteri insülin hormonu üretebilir hale geliyor. İnsülin geni taşıyan bakteriler çoğalıyor ve üretilen insülin izole ediliyor. Ardından üretilen insülin ilaç haline getiriliyor arkadaşlar. İnsülin hormonunu üretmek için niçin bakteri kullanılıyor? Çünkü bakteri biliyorsunuz mitoz bölünmeyle çok hızlı bir şekilde çoğalıyor. Siz insülin genini bakteriye aktarır ve bakterinin insülin hormonu üretmesini sağlarsınız. Bakteriler mitoz bölünmeyle hızlı bir şekilde çoğaldığından dolayı milyonlarca bakteri artık sizin için insülin hormonu üretebilir hale gelir. Üretilen insülin ilaç haline getirilir ve şeker hastalarına yani diyabet hastalarına enjekte edilir. Onların tedavisi için kullanılır arkadaşlar. İşte bu örnekte insan hücresinden insülin genini alıp bakteriye aktarma işini genetik mühendisleri yaparken insülin hormonu üretilmesi ve üretilen insülinden ilaç meydana getirilmesi biyoteknoloji çalışma alanına giriyor. Başka bir örnek verelim. Soğuk bölgelerde yaşayan dil balığından soğuğa dayanıklı olmasını sağlayan antifriz geni domates bitkisine aktarılır ve domatesin soğuğa karşı dirençli olması sağlanır. Böylece domates bitkisi daha soğuk ortamlarda üretilebilir. İşte bu örnekte de yine bir gen transferi söz konusu. Dil balığından bir gen alınıyor, bir domatese aktarılıyor. Artık domates soğuğa dayanıklı hale geliyor. Bu gen aktarımını genetik mühendisleri yaparken soğuğa dayanıklı domateslerin üretilmesi biyoteknoloji çalışma alanına giriyor gençler. Gelelim başka bir biyoteknoloji uygulaması gen tedavisine. Genetik mühendisleri tarafından hastalığa neden olan hatalı yani mutasyona uğramış genleri etkisiz hale getirmek ve tedavi etmek amacıyla hasta canlılara gen aktarımına gen tedavisi denir. Yani ortada mutasyona uğramış hatalı bir gen var. Bu geni etkisiz hale getirmek için yeni bir gen aktarılıyor. Yeni transfer edilen gen hatalı genin çalışmasını baskılıyor, engelliyor. Sonuç itibariyle hatalı gen engellendiği için hücre normal çalışmasına geri dönebiliyor. Örneğin elimizde bir tane hatalı gen içeren hücre olsun. Bu hücreye engelleyici gen aktardığınızda yeni gen hatalı gen üretimini engeller, hücre normal çalışmaya devam eder. Yani gen tedavisinde hatalı geni engelleyen bir gen transferi söz konusudur. Ya da elimizde çalışmayan gene sahip olan bir hücre olsun. Bu hücreye düzgün çalışan gen aktarılır ve sonuç olarak hücre fonksiyonları normal bir hücre elde edilir. Gen tedavisi dediğimiz biyoteknolojik uygulama aslında çalışmayan hatalı genlerin yeni gen transfer edilmesiyle tedavi edilme yöntemidir. Gen tedavisinde canlıya yeni gen parçaları Eklendiği için canlının gen dizilimi değişir gençler. Yine bir önceki anlattığım biyoteknolojik uygulama olan gen aktarımında yani gen transferinde aynı şekilde canlıya yeni gen parçaları aktarıldığı için canlının gen dizilimi değişiyor. Öyle ki insülin hormonu üretemeyen bir bakteri artık insülin hormonu üretebilir hale geliyor. Yani bu nasıl mümkün oluyor? Gen dizilimi, gen yapısı değiştiği için mümkün hale geliyor. D N A yapısı değişiyor. Gen tedavisinde anladığımıza göre klonlamayla devam edelim. Klonlama kelime manası itibariyle kopyalama anlamına gelir. Genetik mühendisleri tarafından bir hücre veya canlının genetik olarak kopyasının yapılmasına klonlama adı verilir arkadaşlar. Burada bir hücre veya bir organizma yani canlının kendisi de kopyalanabiliyor. Klonlama çalışmaları üremeye veya hücre üretmeye yönelik olabilir. Zaten bir organizma yani bir canlı klonlandığı zaman üremiş oluyor ya da sadece bir hücreyi klonlayabilirsiniz. Üreme amacıyla yapılan klonlamada bir canlının üretimi yapılır. Hücre üretimi amacıyla yapılan klonlamada ise klonlama ile elde edilen embriyolardan kök hücrelerin oluşturulması söz konusudur. Peki klonlama nasıl gerçekleşiyor? Klonlama yapabilmek için aslında üç tane canlıya ihtiyacımız var. Olayın nasıl gerçekleştiğini bu görsel üzerinde biraz anlatmaya çalışalım. Mesela A koyununun vücut hücresi alınıyor. Başka bir B koyunundan da yumurta hücresi alınır. Yumurta hücresi alınan koyunun yumurta hücresindeki çekirdek çıkarılır, atılır ve sadece yumurta hücresinin sitoplazmasıyla iş yapılır. Vücut hücresi alınan koyunun hücredeki çekirdeği çıkarılır ve kullanılır. Bunun da sitoplazmasını alıp bir kenara atıyoruz. B koyununun çekirdeği çıkarılan yumurta hücresi alınır. A koyunundan gelen çekirdek bu sitoplazmaya aktarılır. Yeni oluşan hücre mitoz bölünerek embriyoyu oluşturur. Oluşan embriyo bambaşka bir C koyununun rahmine aktarılır. Embriyo C koyununun rahminde gelişir ve işin sonunda C koyunu klon kuzuyu dünyaya getirir ve dünyaya yepyeni bir kopya klon kuzu meydana gelmiş olur. Dikkat edin, embriyonun yerleştirildiği C koyunu dişi olmak zorunda. Çünkü erkek bireylerde rahim yok. Rahime yerleştirmek için dişi bir koyun seçmek zorundasınız. Burada dikkat etmemiz gereken şey ne? Klon kuzu kimin klonu? Klon kuzu arkadaşlar A koyununun klonu. Neden A koyununun klonu? Çünkü A koyununun vücut hücresinin çekirdeğini aldık. Siz hangi koyunun çekirdeğini alıyorsanız o koyunun klonunu yapmış olursunuz. Yani burada size klon kuzu B koyununun klonu derse olmaz. C koyununun klonu derse yine olmaz. Zaten C koyunuyla hiçbir alakası yok. C koyunu sadece taşıyıcılık yapıyor. Canlının D N A'sı yani genetik materyali hücre çekirdeğinde olduğu için siz kimin vücut hücresinin çekirdeğini alırsanız onun klonunu yapmış olursunuz. Bakın yine kutucuk içinde çok önemli bir bilgi var. Klonlama işleminde yumurta ve vücut hücreleri kullanılır. Sperm hücresi kullanılmaz arkadaşlar. Klonlama işlemi sonucu doğan yavru başta çekirdeği yani D N A'sı alınan canlının genetik kopyasıdır. Belki daha önce duymuşsunuzdur. İlk klon koyunun ismi Dolly'dir arkadaşlar. Türkiye'nin ilk klon koyunun ismi de Oyalı'dır arkadaşlar. Klonlama yöntemiyle kurbağa, maymun, inek ve koyun gibi canlılar klonlanmıştır. Burada klon kuzunun neden A canlısının klonu olduğunu İyi anlamış olmanız gerekiyor arkadaşlar. Umarım anlamışsınızdır. Geldik başka bir biyoteknolojik uygulama olan ıslah çalışmalarına. Islah, geleneksel ıslah ve modern ıslah olmak üzere ikiye ayrılır arkadaşlar. Geleneksel ıslah dediğimiz yapay seçilim ile, yani istenilen özelliklere sahip canlıların seçilip çiftleştirilmesiyle istenilen özelliklere sahip bireylerin elde edilmesine geleneksel ıslah denir. Geleneksel ıslah çalışmaları çok uzun zaman alır. Nasıl yani? Bakın, et ve süt verimi yüksek sığırlar çaprazlanarak hem et hem süt verimi yüksek sığır ırkları elde edilir. Geleneksel ıslah ve modern ıslahta aslında temelde yapmaya çalıştığımız şey ne? Kaliteli ırklar meydana getirmek. Mesela buğday ırkları eşleştirilerek tane sayısı ve başak sayısı fazla buğday ırkları elde edilmiştir. Yani kaliteli genlere sahip olan buğdaylar birbiriyle eşleştiriliyor, birbiriyle çaprazlanıyor ve sonuç itibariyle tane sayısı ve başak sayısı fazla olan ırklar elde edilmiş oluyor. Bu da buğday verimini artıran bir çalışma. Mesela başka bir örnek, farklı türlerde canlılar olan at ve eşek çiftleştirilerek yük taşımacılığında kullanılan katırlar elde edilmiştir. Peki modern ıslah nedir? Tür içi ve türler arası melezleme, yapay seçilim, yapay döllenme, gen aktarımı ve klonlama gibi birçok gelişmiş teknikler kullanılarak istenilen özellikte verimi yüksek canlılar elde edilmesine modern ıslah denir. Yani yine bu ıslah çalışmalarında da amacımız verimi yüksek canlılar elde etmek. Mesela melezleme yöntemiyle farklı karakterler yönünden homozigot ırklar arasındaki çaprazlama yöntemiyle üstün özelliklere sahip melez bireylerin elde edilmesi bir tür modern ıslah çalışmasıdır. Yine yapay döllenme, üstün özelliklere sahip olan hayvanlardan alınan spermler yumurta hücresini döllemek için kullanılması. Yine burada üstün ırkın elde edilmesi için bir yapay döllenme gerçekleştiriliyor. Başka bir ıslah çalışması gen aktarımı, canlı hücrelerine farklı bir canlının D N A'sının belirli bir bölümünün yerleştirilmesi. Zaten gen aktarımını demin anlatmıştım arkadaşlar. Klonlamayı da anlatmıştık. Neydi klonlama? Gen kopyalarının oluşturulması gibi yöntemlere klonlama diyoruz. İşte bu çalışmalar modern ıslah çalışmalarıdır. Amacımız temelde üstün ırkların elde edilmesi ve verimli canlılar meydana getirmektir. Islah etmek demek zaten kelime anlamı itibariyle de iyileştirmek, iyi hale getirmek anlamına gelir. Notumuza bakalım. Islah çalışmalarını yapay seçilimden keskin bir çizgiyle ayıramayız. Çünkü ıslah çalışmalarının temelinde yapay seçilim vardır. Bir türü ıslah edebilmek için insan eliyle bir seçilime ihtiyaç duyulur. Bir önceki dersimizde yapay seçilimi anlatmıştık arkadaşlar. Yapay seçilim neydi? İnsan eliyle canlıların seçilmesi ve çoğaltılmasıydı. Yine ıslah çalışmaları da aynı şey olduğu için ıslah çalışmalarının temelinde yapay seçilim yatıyor aslında. Örneğin vahşi yani yabani hardal bitkisi yapay seçilimle karnabahar, Brüksel lahanası, brokoli gibi bitkiler elde edilmiştir. Menengiç bitkisinin yapay seçilimiyle Antep fıstığı üretilmesi ıslah çalışmalarına verilebilecek örneklerdendir arkadaşlar. Geldik bir başka biyoteknolojik uygulama olan aşılama ve mikro enjeksiyona. Mikro enjeksiyon nedir? İnsanlarda bazı nedenlerle doğal yollarla döllenme olayı gerçekleşmeyebilir. Bu gibi durumlarda erkek üreme hücresi olan spermler özel iğne yardımıyla laboratuvar ortamında dişi üreme hücresi olan yumurta hücresine aktarılır. Bu olaya mikro enjeksiyon denir. Yani doğal yollarla döllenme eğer gerçekleşmiyorsa bir enjeksiyon yardımıyla erkek üreme hücresi olan sperm yumurta hücresine bu şekilde enjekte edilir ve sonuç itibariyle yapay bir döllenme gerçekleşmiş olur. Bu olaya mikro enjeksiyon adını veriyoruz arkadaşlar. Peki aşılama nedir? Aşılama yönteminde ise erkeklerden alınan spermler bir enjeksiyon ile dişinin rahmine aktarılır. Böylece döllenme olayının gerçekleşme ihtimali artar. Burada da yine sperm hücresi dişinin bir enjeksiyon yardımıyla rahmine aktarılıyor ve sperm hücrelerinin yumurta hücresini döllemesi bekleniyor. Mikro enjeksiyonda direkt yumurtaya sperm enjekte edilirken aşılamada ise spermler rahme bırakılıyor ve spermin kendisinin yumurtayı bulması bekleniyor. İki olayda da döllenme olayının meydana gelmesi için uğraşılıyor. Aradaki farkı görsel üzerinde daha net bir şekilde anlayabilirsiniz arkadaşlar. Dersimizin son bölümünde G D O'dan yani genetiği değiştirilmiş organizmadan bahsedelim ve dersimizi bitirelim gençler yavaştan. G D O nedir? Genetiği değiştirilmiş canlılara genetiği değiştirilmiş organizma yani G D O denir. Bir canlının genetiğini değiştirmenin olumlu sonuçları olabileceği gibi olumsuz sonuçları da olabilir arkadaşlar. Genetik mühendisleri canlıların gen yapısına müdahale ederek canlıları çevreye karşı daha dirençli hale getirilebilir. Yani siz bir canlının genetiğini değiştirdiğiniz zaman bazı olumlu sonuçlar meydana gelebiliyor. Mesela hücresinde düzgün çalışmayan bir gen olan canlıya gen tedavisi yaptığınızda, yani ona engelleyici bir gen aktardığınızda hücre eski haline dönebiliyor. Ancak bunun yanında bazı olumsuz sonuçlar da meydana gelmiş olabilir. Mesela bir bitkinin genetiği değiştirilmesi bitkiyle beslenen canlının zarar görmesine neden olabilir. Siz bitkinin orijinalini bozup genetiğini değiştirdiğiniz zaman o bitkiyle beslenen canlının zarar görme ihtimali var arkadaşlar. İşte bu yüzden G D O yani genetiği değiştirilmiş organizma topluma her zaman fayda sağlamayabilir. Olumsuz yönleri de olabiliyor. Zaten bu bir tartışma konusu arkadaşlar. G D O'lu ürünler faydalı mıdır, zararlı mıdır? Yani G D O olmalı mıdır, olmamalı mıdır şeklinde toplumda bir ayrışma söz konusu. Bu konuda siz ne düşünüyorsunuz? Bunu da gerçekten merak ediyorum arkadaşlar. Konuyu genel bir toparlayacak olursak biyoteknolojik yöntemlerle raf ömrü uzun gıdalar elde edilmesi, meyveli yoğurt üretilmesi, vitamin tabletlerinin üretilmesi, yüksek proteinli besinlerin üretimi, örneğin proteini artırılmış soya fasulyesi, vitamini artırılmış besinler, örneğin A vitamini artırılmış pirinç, biyoteknolojik yöntemlerle elde edilen ürünlerdir arkadaşlar. Beyaz pirinç A vitamini bakımından oldukça fakirdir. Asya ülkelerinde pirinç tüketimi çok fazla olduğu için bu ülkelerde A vitamini eksikliği görülüyor ve buna bağlı olarak görme bozuklukları, görme kayıpları meydana gelebiliyor. Biyoteknolojik çalışmalarla beyaz pirince A vitamini üretebilen bir gen transfer ediliyor. Sonuç itibariyle pirincin genetiği değiştirilmiş oluyor ve pirinç artık A vitamini bakımından zengin hale geliyor. Hatta A vitamini bakımından zengin olan pirincin rengi sarıdır. Adı da altın pirinçtir arkadaşlar. Biyoteknolojik uygulama alanlarından bazılarını şöyle genel bir tabloda inceleyecek olursak, biyoteknolojiden mesela tıp alanında söylediğimiz gibi ilaç üretimi, antibiyotik üretimi, besin alanında besin değerleri yüksek ürünler, raf ömrü uzun ürünler ve düşük maliyetli ürünler meydana getirilebiliyor. Tarımsal alanda tarım, hayvancılık, toprak ve tarımsal ürün üretiminde faydalanılıyor biyoteknolojik uygulamalardan. Çevresel anlamda enerji üretimi, arıtma tesisleri ve biyolojik temizleme gibi alanlarda faydalanılıyor biyoteknolojik uygulamalarda. Nasıl yani biyolojik temizleme derseniz buna bir örnek verecek olursak arkadaşlar, okyanuslarda petrol konteynerlarını taşıyan gemiler bazen dalgaların etkisiyle bu konteynerları suyun içine düşürebiliyor. Okyanusun içine düşen bu konteynerden bir petrol sızıntısı meydana geliyor. Okyanusu petrolden nasıl temizleyeceksiniz? İşte burada okyanusun temizlenmesinde bazı bakterilerden faydalanılıyor. Yani bazı mikroorganizmalarla okyanusu petrolden temizliyor arkadaşlar. Böylece ikinci ünitenin tamamını bitirmiş bulunmaktayız. Gerçekten uzun bir üniteydi ve sınavda mutlaka bu üniteden karşınıza soru çıkacaktır arkadaşlar. Üniteyi iyi bir şekilde öğrenmeniz gerekiyor. Eğer öğrenemediyseniz, eksikleriniz varsa tekrar bir çalışma yapıp sorular çözerek kendinizi geliştirebilirsiniz. Zor bir ünite değil. Bu üniteden soru kaçırmanızı istemiyorum. Bir sonraki dersimizde üçüncü ünitemiz olan basınç ünitesine geçiyoruz. Basınç ünitesinde katı basıncı, sıvı basıncı ve gaz basıncını işleyeceğiz ve basıncın günlük hayattaki uygulamalarını öğreneceğiz gençler. Gelecek videolardan haberdar olmak için kanala abone olup bildirimleri açın. Bize destek olmak için de videoyu beğenip yorum yapın arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.